Herkese merhabalar. Kripto Global Piyasalar kanalına hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. İlk videom olduğu için de oldukça heyecanlıyım. İlk videomun nasıl olmasını istediğim hakkında bayağı bir düşündüm. Ve şöyle şunu fark ettim. Etrafımda insanlara, yakınlarıma, aileme, arkadaşlarıma kripto paraları anlatırken birçok kez anlaşılmayan kavramlar olduğunu fark ettim aramızda. Özellikle böyle bazı kısaltmalar var ya da bazı terimler var. Çok fazla videolarda geçiyor, çok fazla dokümanlarda geçiyor, haberlerde geçiyor. Herkesin dilinde dönüp dolaşıyor. Ancak bunların birçoğu aslında çoğu kişi tarafından bilinmiyor. Yani tabii ki burada aramızda bunları çok iyi bilen ileri seviyede arkadaşlarımız vardır. Ancak ben bunları biraz daha başlangıç seviyesinde olan, biraz daha piyasaya yeni girmiş olan arkadaşlar için çekiyorum. Ve onlar için oldukça basit, yalın bir anlatımla bazı kavramları, seçtiğim 8 tane kavramı anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde bu video daha fazla kişiye ulaşmış olacaktır. Daha fazla kişi bu videodan faydalanacaktır. Şimdi hızlıca isterseniz hemen eğitime geçelim. HODL kavramı. HODL kavramı aslında şeyden çıkıyor. Yani Reddit'te bir tane yazar, Reddit diye bir forum var Amerika'da. Aynı böyle bizim Ekşi Sözlük benzeri gibi düşünün. Orada konular oluyor. Reddit'te bir yazar hold yerine HODL yazıyor ve oradan da HODL diye kalıyor şu anki dilimizde de. HODL aslında hold, yani tut anlamındadır. Türkçe olarak da şöyle çevirebiliriz aslında bunu. Şöyle anlatabiliriz. Mesela kripto para dünyasına girdiniz, siz gittiniz Bitcoin aldınız belli bir fiyattan veyahut da herhangi bir altcoin aldınız belli bir fiyattan. Sizin amacınız günlük alsat değil. Sizin amacınız tamamıyla bu parayı tutup uzun vadede üzerine yatmak. İşte bu aslında HODL oluyor. Yani siz o para üzerine HODL yapmış oluyorsunuz. Uzun vadelisiniz. Günlük alsatlardan ziyade o parayı tutup uzun vadede kazanım bekliyorsunuz aslında. HODL son zamanlarda nerede karşımıza çıktı mesela? Pratik olarak ben size örnek vermem gerekirse bir Dogecoin akımı olmuştu hatırlarsanız. O Dogecoin akımında Twitter'da çok fazla tweet atıldı ve Reddit de aslında buna bir yandan destek verdi. Bir yandan Elon Musk'a destek verdi derken böyle tweetler büyüdü, büyüdü, büyüdü ve oradaki tweetleri incelediğimizde hep şu şekilde birbirini gaza getirme şekli vardı. HODL the Dogecoin, yani Dogecoin'i alın ve tutun, satmayın arkadaşlar şeklindeydi.
İkinci kavramımız FOMO. İngilizce açılımı Fear of Missing Out aslında bunun. Yani bir şeyi kaçırmaktan dolayı oluşan korku. Bu aslında FOMO. Düşünün ki şu an Bitcoin piyasası, kripto para piyasaları aşırı yükseliyor. Yani hem altcoin'lerde bir yükseliş var, hem Bitcoin'de bir yükseliş var ve siz uzaktan izleyen birisisiniz. Daha henüz bu piyasaya girmemişsiniz. Sizde şöyle bir şey oluşuyor. Diyorsunuz ki ya herkes buradan inanılmaz para kazanıyor. Benim param işte mevduat faizinde, dolarda olabilir. Herhangi bir şekilde hiçbir yerde yatırımda olmayabilir. Hiçbir yatırımda olmayan bir paranız olabilir. Benim param orada eriyor. Ben burada büyük bir fırsatı kaçırıyorum şeklinde düşünüp siz de bu kripto para dünyasına girdiğinizde aslında bir FOMO dalgası oluşturuyorsunuz. Yani bizim son zamanlarda gördüğümüz bu aslında bir fırsatı kaçırmaktan dolayı hem küçük yatırımcının hem de kurumsal yatırımcılarla dahil olmak üzere büyük bir dalga şeklinde bu piyasalara girdiğini gözlemliyoruz. İşte biz buna FOMO diyoruz aslında. Üçüncü kavramımız ATH, İngilizce açılımı All Time High anlamına geliyor. Yani tüm zamanların en yükseği Türkçesi. Şimdi siz özellikle bir grafik videosu izliyorsanız veyahut da bir grafiği inceliyorsanız herhangi bir kripto para biriminin ATH'ına bakarsınız. Yani en yüksek hangi seviyeye çıkmış? İşte biz bazen şey diyoruz, Bitcoin yeniden rekor kırdı, artık 53 bin dolar oldu, artık 58 bin dolar oldu diyoruz, 60 bin dolara ulaşacak mıyız diyoruz. Bazı paraların ATH'ı mesela 2017'de kalmıştır. En yüksek seviyesine orada ulaşmıştır ve şu an henüz daha o en yüksek seviyeye ulaşamamıştır. Biz deriz ki onun ATH'ı yani en yüksek seviyesi aslında işte 2017 yılında, 2018 yılında veyahut da 2020 yılında kırıldı, hep kırılmaya devam ediyor şeklinde. Ben bu görseli coinmarketcap üzerinden aldım. Sizin de gördüğünüz üzere 21 Şubat 2021 tarihinde Bitcoin all time high'ına erişmiş. Bakın aşağıda dikdörtgen kutu içerisinde gözlemleyebilirsiniz siz de bunu. Yaklaşık 8 gün öncesine aitmiş. Yani son zirvesi bu Bitcoin'in. Bundan sonra başka bir zirve yapmamış. Diğer dördüncü kavramımız ATL kavramı. Bu da all time low diye geçiyor. Yani bir önceki ATH kavramının tam zıttı, tüm zamanların en düşük seviyesi. Diyelim ki işte Bitcoin'in tüm zamanlardaki en düşük değeri ya da işte Ethereum'un tüm zamanlardaki en düşük değeri. ATL'si neymiş yani artık hani o kadar düşük bir seviye ki bu başlangıç seviyesi de olabilir bir para birimi için. En düşük oradaymış ve ondan sonra bir daha da onun altına inmemiş. Biz bunlara all time low diyoruz, yani ATL diyoruz. Coinmarketcap üzerinden aldığım görselin sağ alt en aşağıda bulunan dikdörtgen mavi kutu içerisindeki seviyesi gördüğünüz gibi all time low'u gösteriyor. 8 yıl öncesine aitmiş ve 65 dolar kadar. Yani Bitcoin'in tüm zamanlardaki en düşük seviyesi yaklaşık olarak 65 dolarmış.
Diğer bir kavramımız BUIDL. Aslında bu BUIDL HODL kavramından türetilmiştir. Yani nasıl HODL, hold'dan türetilmiş, yanlış yazımdan türetilmiş bir şeyse bu BUIDL'da madem HODL var biz bir tane de BUIDL üretelim gibi mantıktan çıkmış bir şey. Aslında İngilizce build kelimesinden geliyor. Türkçe olarak ne anlama gelir? Ona geçelim isterseniz. Türkçe olarak ise aslında bu gerçekten kriptoya gönülden bağlı olan kitleyi temsil ediyor. Şöyle ki burada sadece bir para birimini alıp tutmak söz konusu değil. Artık burada tamamıyla kripto para ve kripto sistemini blockchain'e kendini adapte etmek, kendini bir nevi onun elçisi ilan etmek gibi bir şey söz konusu. Yani smart kontratları kullanmak, bazı ürünlerin beta testlerine girmek, yani bu kripto hakkında, blockchain hakkında yazılar yazmak, blockchain oyunlarını oynamak, sonra cryptocurrency cüzdanlarını kullanmak dahil olmak üzere birçok aktiviteyi de içeren bir etkinlik haline, yani artık hayatını bu yöne çevirmek, bunu adamak gibi bir şey. Bu terimi Vitalik Buterin kullanıyor mesela Ethereum'un gelişimi için BUIDL terimini kullanıyor. Zaten siz de sonrasında fark edersiniz, hani Ethereum'un üzerinde birçok proje inşa ediliyor. Diğer bir kavramımız FUD kavramı. Bunun İngilizce açılımı Fear, Uncertainty and Doubt. Yani Türkçesi ise korku, belirsizlik ve şüphe. Bunlar piyasaya özellikle yalan haberler salan, yalan haberler çıkartıp manipüle eden, buna yönelik de pozisyon alan kesimi ifade ediyor. Manipülasyona aslında açık bir piyasa şu anki piyasa ve bazen hani böyle gücü de elinde bulunduran, bunlar firma olabilir, kişiler olabilir. Bir tweetle dahi piyasayı manipüle ediyorlar. Diyorlar ki işte Bitcoin'in geleceği yok. Bir bankadan çıkan bir haber mesela bu. Bitcoin'in geleceği yok diyor, bir tweet atıyor. Bir haber yayınlıyor. Ne oluyor? Bitcoin biraz düşüyor. Bu sırada ne yapıyor aslında o? Belki de Bitcoin'i shortluyor ve oradan da kazanç sağlıyor. Bunları bilemiyoruz. Ancak bunu yapan çok insan olduğu için böyle bir kavram türemiş. 7. kavram ve 8. kavram da dahil olmak üzere çok çok fazla karşımıza çıkan bir kavram. Long yani uzun pozisyon demek. Siz bir kripto parayı alıyorsunuz ve onu tutuyorsunuz, satmıyorsunuz. Yani siz onun yükseleceğine dair bir inanç içerisindesiniz. Bundan kaynaklı da o parayı alım yönündesiniz.
İşte siz bir para üzerinde alım yönünde pozisyon açarsanız eğer long pozisyon açmış oluyorsunuz. Diğer ve son kavramımız ise short. Bu aslında kısa pozisyon demek. Shortlamak, longlamak, bu tarz bunların varyasyonlarını görebilirsiniz. Short kavramı da kısa pozisyon açmaktır. Yani bir şeyin siz düşeceğine inanıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet ya bu para düşecek, bu kripto parası. Ben bunun düşeceğine yönelik işlem açacağım diyorsunuz ve düşme bahsini yapıyorsunuz. Shortluyorsunuz siz o para birimini aslında. Bu da aslında Türkçe'de kısa pozisyon açmak anlamına geliyor. Arkadaşlar şu ana kadar sizlere benim karşılaştığım 8 tane çok önemli kavramı açıklamaya çalıştım. Sizin de aklınıza başka kavramlar geliyorsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Ben onların hepsine bakacağım. Ve çok gördüklerimi de bundan sonraki videolarda tekrardan anlatmaya çalışacağım. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde hem daha fazla kişiye ulaşabilirim, hem daha fazla konu anlatabilirim. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Tekrardan görüşmek üzere.